Ümit Hocam merhabalar.
Merhaba Emre.
Önümüzde yeni ürünümüz Red Wings var.
Evet, yeni ürünümüz Red Wings.
Nedir, ne işe yarar?
Red Wings sıvı bir preparat. İçerisinde bitkilerden yine yararlandık. Nar çiçeği özü, meyan kökü ve keçi boynuzundan oluşmuş organik asit temeline dayalı, aynı zamanda iz elementlerden demir, bakır, selenyum, kobalt gibi ürünlerin içine güç vermesi, elektrolitleri de koyduğumuz zaman mükemmel bir farklı ürün elde ettik.
Nelerde kullanıyoruz?
Emre, ürünümüz tüm kanatlı gruplarında ama özellikle güvercinlerde, muhabbet kuşlarında tüy problemi yaşatmamak için üretilmiş, üremeye destek olan, aynı zamanda yavruların da gelişimini sağlayabilecek kalitede özel bir ürün. Bağışıklık sistemini destekliyor, nar çiçeği var. Meyan kökü sindirim sistemiyle alakalı bir yapıya sahip. Aynı zamanda keçi boynuzu da üreme sisteminde genellikle kullandığımız ürünler. Ancak bu arada burada kullandığımız metionin ve lizinin çok özel bir yapısı var. Bu ürüne farklılık katan en önemli faktörlerden bir tanesi bu sevgili Emre. Çünkü metionin ve lizini burada farklı bir eldeden elde ediyoruz. Formülasyon yapısı Türkiye'deki hiçbir ürünle kıyaslanabilecek bir özellik değil. Yani herhangi bir vitaminle, herhangi bir iz mineralle karşılaştıramazsınız. Evet.
Peki hocam kullanımı nasıl? Ne kadar kullanacağız bundan?
Çok kolay. bir litre suya bir mililitre. Eğer güvercinde, muhabbet kuşunda, kanaryada bir problem varsa, tüy problemi varsa yirmi bir günlük bir sürede kullanmayı da ayrıca tavsiye ediyorum. Normal kullanımlarda da genelde eşe atmadan önce ve genellikle mevsim değişimlerinde ya da düzenli kullanmak isterseniz kesinlikle haftada bir de kullanabileceğiniz nefis, harika içeceği bir ürün.
Çok teşekkürler hocam, ağzınıza sağlık.
Rica ediyorum.